Videonun girişindeki bu su sesini çok seven arkadaşlarım var. O su sesinden sonra gidip bir bardak su içtim diyen arkadaşlarım var. O zaman siz de şimdi kalkıp birer bardak su için. Su önemli. Herkese günaydın arkadaşlar. Dün akşamdan şöyle kuru fasulye ıslamıştım. Bugün kuru fasulye yapacağım. Şimdi kahvaltımı hazırlayacağım. Ondan sonra da yemeğimi yaparım. Sabah tartı fotoğrafımı gördünüz. Bir haftada toplamda bir buçuk kilo gitmiş. İnşallah diğer haftalara darısı. sekiz günde de toplamda iki kilo dokuz yüz gram gitmiş oluyor. Ben mutluyum. Ee, inşallah hani sizlerin de sonuçları güzeldir. Benimle birlikte yapanlar tartı sonuçlarınızı e, yorumlara bekliyorum. Ee, bakalım nasıl gitti, geçti bir haftanız, neler yaptınız. Ama kilo veremeyenler de üzülmesin. Bu hafta daha sıkı dikkat ederler ve e, daha güzel asılırlar diyetlerine. İnşallah hep birlikte böyle yavaş yavaş da olsa kilolarımıza veda edeceğiz. Şimdi benim kahvaltıma geçelim. Beni Instagram'dan takip edenler biliyor. Dün gece eşim sucuklu tost yaptı kendisine. Ama ben kesinlikle yemedim. O kokuyu anlatamam size evdeki. O kadar böyle evin içine aldı ki sucuk kokusu. Ama yemedim, ben çok seviyorum. O yüzden bugün kahvaltımda sucuklu yumurta yapacağım. Böyle haftada bir gün falan yapıyorum arkadaşlar ben. Çok sık olmamak kaydıyla. Yani e, sucuk da böyle el yapımı bu. Herhangi bir içerisinde katkı maddesi falan yok. E, sadece baharatlar ve et. Yani günlük et hakkından da kullanabiliriz bunu. Zaten sürekli et tüketmediğimiz için bilmiyorum, bana göre yenilebilir. Yani bir diyetisyen değilim ama ben tüketiyorum. Yani daha önce de tükettim. Bu yeniden başladığım süreçte de tüketiyorum. Ee, zaten hani bunun hepsini yapmayacağım. Kızımla beraber yiyeceğiz. Yaptığım yumurtayı da. Yanına da yine vasa, işte peynir, zeytin vesaire bir şeyler koyacağım. Şimdi hazırlayayım kahvaltımı. Görüşürüz tekrardan. Tavaya ben yağ eklemiyorum. Böyle birazcık su ekliyorum. Suda pişiriyorum. Zaten sucuklar bir süre sonra bu suyu çekiyorlar ve sonra kendi yağsını bırakıyorlar. O şekilde daha hani e, sağlıklı oluyor bence. Zaten et yağlı, sucuklar yağlı. E, tekrardan yağ eklemeye gerek yok bence. Arkadaşlar tartıdaki eksiden ziyade benim vücudumdaki incelme o kadar güzel ki, yani ben kendim gözlerimle görüyorum bunu ve bu gerçekten çok çok mutlu edici bir şey. Yani tartı evet her zaman doğru sonuç vermiyor bence. Hani ödem dediğimiz bir şey var ya, o yani sık sık oluyor. Mesela bir spor yaptınız, bir yürüyüş yaptınız, yorgun geldiniz eve. Sabah tartıldığınız böyle elleriniz yüzünüz şiş oluyor. Yani o bile tartıya yansıyor bence. Yani benim vücudumda bu şekilde.
Herkese tabii ki bu durum geçerli değil. O yüzden hani tartıya çok çok takılmayın. Kilo vermemiş olabilirsiniz ama eski bir gömleğinizin içerisine girmiş olabilirsiniz. Ya da aynada kendinizi ince hissetmiş olabilirsiniz. Daha hafif hissediyor olabilirsiniz. Mesela göbeğiniz gitmiş olabilir. Bu şekilde vesaire vesaire böyle şeyler. Yani bence daha çok motive etmesi gerekiyor. Tabii ki tartı, insan tartıya takılıyor ister istemez ama bunu yani tartıyı hayatımızdan çıkarıp ara ara tartılabilir. Çocuklar kendi yağsını bıraktı. Ee, suyunu çekti ve kendi yağsını bıraktı. Biz kızımla beraber yediğimiz için ben iki yumurta kırdım. Ee, tuz eklemiyorum. Sucuklarda zaten tuz var. Ben çok aramıyorum da. Eşimle birlikte yaptığı, yani eşimle ikimiz için yaptığım yemeklerde tuz kullanıyorum ama kendime yaptığım yemeklerde böyle biraz az kullanıyorum. Mesela yumurtada falan hiç eklemiyorum. İşte e, yoğurtlu şeylerde falan onları da çok eklemem. Öyle azar azar kullanıyorum ama çok kısmıyorum yani tuzsuz yapmıyorum tamamen yemeklerimi.
Anne.
Tamam aşkım.
Ne sürecektim? Ekmeğime ne sürdün? Söylesene.
Ben daha sürmedim, süreceğim. Kahvaltım bu şekilde. Zaten birlikte hazırladık. Bugün de siyah çay içiyorum. Öğle yemeği olarak böyle hafif bir şey yemek istiyorum. Bir de acelem var, dışarı çıkacağım için şöyle aldığım kırmızı meyveli gevreklerden yiyeceğim. Bunu da böyle gram ölçüsüyle yemek istiyorum. Tabağıma koydum. Şöyle bir porsiyonu kırk gram zaten. Üzerine de bir su bardağı süt ekleyeceğim.
Buldum. İşte bak.
Böyle şimdi bunu öğle yemeği olarak yiyeceğim. Sonra da dışarı çıkacağım. Oralarda sizler için çekerim. Çünkü bu videom biraz kısa olacak. Ee, akşam yemeğini yaparken çekmedim. Kuru fasulye yaptım. Ee, dışarıda biraz böyle sizler için bir şeyler çekmek istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Bu arada ben bu gevrekleri sürekli tüketmiyorum. Yani en son geçen sene almıştım. Bir buçuk sene falan oluyor belki de alalı.
Ee, bunu da böyle geçen akşam yemek yoktu. Böyle acil bir şeyler yemem gerekiyordu. Ve hem de hafif olsun diye marketten aldım. Ee, şeker oranı bunu bu pakette çok fazla değil. Hatta BİM'de e, bir tane bir paket var. BİM'in kendi ürünü. Onun şeker oranı daha az diye biliyorum. Bir dahakine ondan alacağım. Bunu hani diyetisyenler falan çok fazla önermiyor ama e, ya sağlıklı mı? Belki sağlıklı değildir ama ara ara böyle insanın canı istediğinde tüketebilir diye düşünüyorum ben. Yani ben öyle yapıyorum. Tabii siz kendiniz bilirsiniz. Bugün de işte acelem olduğu için tükettim. Geçen akşam da yine acelem, acelem olduğu için tüketmiştim. Öyle sık sık değil ama öyle haftada bir iki kere tüketmeyi düşünüyorum. Güzel ama tadı değil mi? Siz seviyor musunuz? İnşallah diğer tartı gününe biraz daha vermeyi istiyorum böyle. Kameranın karşısında konuşmayalı çok uzun zaman oldu herhalde. Yani sadece böyle konuşmalı videoların haricinde videolarda hiç konuşmadım. Ama telefon yan olduğu için de daha kilolu gösteriyor bence. Bakın şöyle bir de dik tutayım. Bakın. Bence fark var. Merhaba arkadaşlar. Ben çarşıya gittim geldim. Böyle bir şeyler baktım ama almadım yani. Haşema falan baktım. Ee, yaz için böyle denize girmek için. Denize girmek istiyorum çünkü yani yüzmeyi bilmesem de böyle kalori yaktığımı hissediyorum suda. Geçen sene de mesela denize girdiğimiz zamanlar yediğim halde hiç kilo almıyordum. O şekilde bu sene de onu <laughs> bekliyoruz. Şöyle ara öğün yapacağım. Kiraz koydum. Birkaç tane de yedim üzerinden. Komşum gelecek birazdan, onunla da kahve içeceğiz. Oraları zaten çekmem. Sizler neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? Ee, nasıl gidiyor günleriniz? Akşam yemeğimi de yaptım ben. Kuru fasulye yaptım. Oraları da çekmedim. Herkes de biliyordur zaten kuru fasulyenin tarifini. O yüzden çekmedim. Akşam da ondan yerim. Öyle mısır gevreği yedim zaten gördünüz. Kahvaltımı da gördünüz. Bir buçuk litre de suyumu içtim. Kalan bir buçuk litremi de içeceğim. Akşam da yürüyüşe gideceğim zaten. Bugün on bin adım hedefim. Telefonum kızımdaydı. Yani uyur diye verdim bebek arabasına ama uyumadı maalesef. Hani ondaydı. O yüzden adım saymadı. Ama rahat yani şöyle dört beş bin adım yapmışızdır. Olsun saymasın. Önemli olan o yürümek yani. Sıcaktı biraz da dışarısı. Yani yanıyor <laughs> Antalya. Benim günüm bu şekilde geçiyor arkadaşlar. Tabii her zaman böyle kameranın karşısına geçmek isterim ama e, kapalı olunca olmuyor. Yani üzerin ne bileyim müsait olmuyor. Şöyle yazmayla kundakla da geçmek çok fazla istemiyorum. Yani benim günüm bu şekilde geçiyor dediğim gibi.
Ee, Instagram'dan çok güzel geri dönüşler aldım. Yani kilo verdiğimle alakalı. Ee, o kadar güzel tebrikler aldım ki hepinize çok çok teşekkür ediyorum ve benimle birlikte kilo veren herkese tebrik ediyorum. İnşallah pes etmeyin arkadaşlar. üç yüz gram da gitse, beş yüz gram da gitse pes etmeyin. Vereceğiz, inanın buna. Ee, isterse bir gitsin, isterse yüz gram gitsin ama sonuçta sizden eksilen bir şeyler var.
Akşam yemeği olarak kendime bulgur pilavı ve kuru fasulye koydum. Kuru fasulyeler neden böyle patlıyor anlamıyorum. <laughs> otuz dakika falan pişiriyorum ben düdüklüde. Böyle hamur gibi olmuş. Olsun artık, önemli olan tadı. Ee, suyunu yemeyeceğim bunun. Böyle bulgur pilavı. Bir haftadır bulgur pilavı tüketmiyordum. Bugün yemek istiyorum. Böyle akşam yemeğim arkadaşlar.
Yürüyüşten geldim. on binin üzerinde adım yaptım. Bilmiyorum kaç oldu. En son on bin küsürdeydi. Ee, bir kahve içeceğim. Bunu da farmasiden arkadaşım göndermiş bana. Ee, kahve meftunu Büşra. Ee, bakabilirsiniz Instagram'dan sayfasına. Yine aşağıya ismini yazarım. Ee, sipariş verebilirsiniz ondan ya da özelliklerine, ne işe yaradığını ya da üye olmak isterseniz kendisine mesaj atabilirsiniz. Ben ilk defa içeceğim. Kokusu gayet güzel. Yani bir işe yarıyor mu bilmiyorum ama çok fazla kullananlar var. Bilmiyorum, ben de öyle bir tane göndermiş, tadını merak ettiğim için denemek istiyorum. Tok tuttuğunu falan söylüyorlar bunun. Ee, hoşuma giderse ara ara alabilirim. Şöyle birazcık suyla bunu çözdüreceğim. Şunu Trendyol'dan almıştım. Güzel bir şey. Kahve köpürtücü, süt köpürtücü. Ben şuna şu an karışsın diye yaptım. Böyle biraz da süt ısıttım. Bunu köpürtüp yapacağım. Ama şunu şoktan aldım. altı lira gibi bir fiyatı vardı. Şöyle basmalı. Bunu denemek istiyorum sizlerle birlikte. Ee, bakalım işe yarıyor mu? Ya fiyatı çok uygun. Instagram'da falan var ya da başka yerlerde var. Daha pahalı ama bu biraz ona göre farklı. Bakalım köpürtecek mi sütü? Böyle basarak çalışıyor. Bence gayet güzel iş görüyor. Yani şundan daha iyi diyebilirim. Bu on yedi lira, bu altı lira. <laughs> Siz düşünün artık. Şok Market'ten aldım ben. Başka şeyler için de kullanabilirsiniz. Bence gayet iyi yani. Son ara öğün olarak bunu içeceğim. Her gün böyle son ara öğün yapmıyorum. Ama bugün böyle yürüyüşten geldim. Biraz da edit yapmam gerekiyor. Bu videonun editini yapmam gerekiyor yarına yetişmesi için. O yüzden böyle bir şeyler içmek istedim. Böyle bir kahve yaptım kendime. Her zaman yapmıyorum ama ara ara böyle olabiliyor yani. An neyi gerektiriyorsa, o an yani ne olması gerekiyorsa o şekilde yapıyorum ben. Bugünkü videom bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.